Cusco'dan selamlar. Bugün gönüllü işi yaptığım ekibiyle birlikte e, Amazonlara gideceğiz. Bu yaptığım gönüllü işi daha önceki videomda anlattığım gibi kuşların görüntülerini e, yakalamaya çalışacağız. Ve bunları da sizinle paylaşacağım. Bir hafta boyunca onlarla birlikte kaldım. E, kendime ait bir odam var ve banyom var. Bir ailenin yanında kalıyorum. Anne baba ve kızlarıyla birlikte. Kızları sekiz yaşında. Onlarla birlikte sabahları evin içinde ofisleri var. Orada videoları editliyoruz, fotoğrafları editliyorum, onlara yardımcı oluyorum sosyal medyaları için. Yardımcı oluyorum ve şimdi bugün de ekiple birlikte kuşları çekeceğiz. Şimdi de dağların görüntülerini drone çekmeleri için durduk. Yol kenarında bakın. Onlar fotoğraf çekecek. Bu da eşi. Gönüllü işi yaptığım şirket asıl e, meslekleri şeflik. Her hafta boyunca iki üç gün, üç saat her gün e, yemek workshopları veriyorlar. Peruvan yemekleri yapıyorlar. Bana da teklif ettiler katılmam için. Ben de katıldım. üç saat boyunca yemekler yaptık. E, ceviche yaptık. Buranın en meşhur yemeği. Ve ikinci yemeğimiz alpaka yemeğiydi.
Six, five, four, three, two, one. Hit the wall and shake, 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 shake.
Ondan sonrasında kokteyl workshop'u yine yaptık. Farklı kokteyller denedik ve farklı meyveler tattık. Hayatımda hiç tatmadığım meyveler tattım. Fotoğraflarda göstereceğim size. Ve bu şefliğin yanı sıra verdikleri workshop'tan gelir sağlıyorlar. Onun yanı sıra da hobi olarak aslında bu işi daha da büyütmek adına gönüllü çalışanlarla birlikte doğanın içine girip fotoğraflar, kuşların anlarını yakalamaya çalışıyorlar. Cusco'nun, Peru'nun e, dünya üzerinde en fazla kuş türlerine sahip olan ülkedir. Kolombiya'nın yanı sıra. Bir tane kuş bulduk. Hummingbird.
Hummingbird kuşunu bulduk. Çok güzel bir kuş. Yakından görseniz. Bir de mor bir tane daha var. Çok güzel. Ee, çok eski bir köprünün olduğu yere geldik. We're going. Okay. We're going that way, Baba. Baksanıza, çok eski bir köprü. Duyuyor musunuz beni? O yüzden yakından konuşuyorum. Çok eski bir köprü ve sallanıyor bak bak. Şuraya bakın. Arkeolojik bir yerleşim yerine gidiyoruz. Turistik bir yer değil. Cusco'nun etrafında, yakınlarında birçok böyle İnkalardan kalma tarihi yerler görebilirsiniz. Şimdi oraya doğru gidiyoruz.
Cock of the rock already passed.
Oh really? I didn't see.
Maybe behind. Pay attention.
Oh, Cock of the Rock bu turuncu, bunların meşhur kuşları var. Demin yanımızdan geçmiş. Ah, is that them? Oh yeah. I saw it. Ah, kaçırdık. Ama demin uçup geçti önümden. Bakalım bulabilecek miyiz? Buradaki hava yukarılardan, yayla olan yerlerden, yani Andes diye geçiyor.
Area.
Orada oradan çok daha nemli ve sıcak. This is tea, right? This is tea. Arkeolojik olan kısma geldik. Gördüğünüz gibi çok eski bir kalıntı. İnkalardan mı kalma acaba bilmiyorum ki, bir sorayım. Christina, is this from uh, the Incas time?
From Incas time. Yeah.
Yeah? Not before Incas.
Mm-hmm. No, Incas.
İnkalardan kalmaymış.
Uh-huh, Incas time.
Do you know what it was?
No. There are so many that it's really complicated. So in this case, no, even here, nobody was repairing, nobody is doing any, any kind of work or studies to know what it was.
Ah. Really? Yeah, you can see that.
Yeah, yeah. That's why in the middle of the archaeological site they are planting tea.
Yeah. Gördüğünüz gibi evet, bu önemli tarihi bölümde yerliler çay ekmişler üzerlerine.
Ayrı bir arkeolojik bir yer. Ve şuraya bakar mısınız? Şu muntazam işçiliğe. Bakın şuraya. Kocaman bir oda. Ne olarak kullanıyorlardı kim bilir. Ev olarak mı? Kale olarak mı? Buradaki işçilik daha farklı gördüğünüz gibi. İnkaların mimarisi Cusco'da taşların birbirine işlenmiş şekli muntazam bir şekilde. Fakat burada gördüğünüz gibi aralıkları daha yüksek, daha büyük. İnkalardan daha eski diye düşünüyorum. Buradan başlayıp şehre inmişler gibi. Acaba. Şimdi bu kısımda, bu bölgede Cock of the Rock olan kuşu aramaya çıktık. Cock of the Rock Peru'da Cusco bölümünde çok bilinen bir kuş. Bunun, bu kuşun rengi turuncu, onu aramaya çıktık. Ve onu bulmak için e, sesler çıkarıyoruz telefondan. Kuşun aynı çıkardığı sesleri çıkarmaya çalışıyoruz ki ortaya çıksın diye.
Mira, por ahí hay un camino, pero nos vamos a alejar de los gallitos.
Hala görünmedi. Turuncu renginde kuş görürseniz bu Cock of the Rock.
Nos damos la vuelta y bajamos nomás.
Bu kuş cinsi sadece Ekvador'da, Kolombiya'da ve Peru'da görünüyormuş. Maalesef gelmedi. Başka bir yolda ineceğiz şimdi.
No, es donde se
Evet, şimdi devam ediyoruz. Arkeolojik olan kısımdan çıkıp başka bir bölgeye geçeceğiz. O bölgede de e, aşağıya doğru inip Cock of the Rock'ın nerede olduğunu bulmaya çalışacağız. O yüzden fazla ses çıkarmamaya çalışıyorum. Çünkü fazla ses çıkarırsak kaçıp gidiyormuş. Gördüğünüz gibi yine arkeolojik bir yer var. Fısıldıyorum çünkü bana kızıyorlar yoksa. Bakın. Şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Dağlarda terk edilmiş tarihi kalıntılar.
Rainforest diye geçiyor burası. Devam ediyoruz. Maalesef Cock of the Rock'u göremedik. Yarın tekrar yine deneyeceğiz.
No, acá
Demin çok uzaktan Cock of the Rock kendini gösterdi. Turuncu bir kuş. Şimdi göstereceğim size fotoğraflarda. Çok güzel. Parlıyor. Turuncu ve yani buradayım diyor. Bu dişi bir versiyon kuş. Bu dişi versiyon kuş. Bunun erkek versiyonu kahverengi. Bu da başka kuşlardan korumak amaçlı. Ee, demin akşam yemeğimizi yedik. Şimdi de konaklayacağımız yere geldik. O gönüllü işi yaptığım aile ayarlamış. Çadırda falan kalırız zannediyordum ama bayağı bir e, yani ekonomik bir lodge diye geçiyor. Yani ekonomik otel mi diyeyim. Bakın mesela size göstereyim birazcık. Nasıl olduğunu. Eşyaları. Böyle telden örgülü cam. Burada banyo ve tuvalet. Böyle iki kişilik yer. Herkesin kendine böyle ait bir odası var. Başarısı. Öteki kalan ev. Bu gece burada konaklayacağız. Yarın sabah beş buçukta yine yola çıkacağız. Ee, şu an saat kaç? Yedi buçuk civarı. Ee, şimdi üstümü değiştirip güzel bir uyuyacağım. Yarın sabah tekrar e, Cock of the Rock'u daha yakından izlemeye devam edeceğiz. Günaydın. Eşyalarımı topladım. Şimdi gitme vakti geldi. Gece konakladığımız yer. Tam. Artık gidiyoruz. Portakal ağacı. Gece Allah'tan hiçbir böceğe rastlamadım. Yani rahat rahat uyudum. Çünkü e, birlikte çalıştım. Evli çiftin odasında yatağında e, hamam böceği çıkmış. Burada çok değişik böcekler var, bir görseniz. Bakın buramda uçuk çıktı. Hastalığımı ben uçuklarla atlatıyorum. Aa, Allah'tan yani bu sümüklü halim geçti. Bu olsun. Şimdi onları bekliyorum. Birazdan yola çıkacağız. Bugün şu gördüğünüz kırmızı gibi görünüyor ama turuncu. Koyu turuncu kuşu Cock of the Rock'u bulmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi birçok farklı kuşlar var.
Şu tukanı buraya gelmeden önce enteresan bir şekilde ben çok rüya gördüğüm için ailem, arkadaşlarım bilir. Bakın şu kuşun, tukanın klasik cinsini gördüm. E, rüyamda gelmeden. Tabii o zaman belli değildi henüz daha. Böyle bunu yapacağım. Demek ki buna malummuş. Yukarıdan aşağı doğru böyle indim. Kendimle gurur duyuyorum. Manuel.
Hola. <laughs> Creo que me di una voltereta ahí.
Demek kocaman bir taş bacağıma çakıldı. Acayip ağrıyor. Bekliyoruz. Şu an nefes nefeseyim çünkü şu demin aşağı doğru indik. Cock of the Rock'u görebilmek için. Bir nebze olsun birazcık görebildim. Çektik de fotoğraflarını. Yalnız tam olarak yakınlaşmadı maalesef. Sonrasında tekrar bu aynı yolu yukarı tırmandım. Ve bir hayli zordu. Yukarı tırmanması çok daha hızlıymış. Aşağı tırmanması bir tık daha zordu. Bakın, bağlı olan ipten aşağı indik. Sonra tekrar yukarı tırmandık. Sabah erken çok serindi. Şu an ama yine hava çok sıcak. Hayatımda ilk kez <laughs> bir tırmanış yaptım. İpiyle. Ellerim bayağı acıyor. Bir dahakine böyle bir şey yaptığım zaman hazırlıklı geleceğim. Eldiven falan. Bin bir çeşit kuşlar var. Tabii Cock of the Rock dışında başka kuşları da gördük. Yalnız buna o kadar küçük dürbünle bakmaya çalıştım. Biraz zor oluyor çünkü dürbünle yakınlaşınca e, gördüğün noktayı bulması bayağı zor oluyor. Birazdan Cusco'ya doğru geri döneceğiz. Bütün hafta boyunca da videoları, fotoğrafları editleyeceğim sosyal medya için. YouTube'da kanalları var. Bu paylaştığım videoda da linkini e, sizinle paylaşacağım. İzlemek isterseniz, merak ediyorsanız lütfen izleyin çünkü çok güzel görüntüler yakaladık. Bu gönüllü işimden sonra tekrar hostele döneceğim. Onun sonrasında sonunda Machu Picchu'ya doğru gideceğim. Ertesi gün Kolombiya'ya gideceğim. Medellin ilk durağım. Medellin'de de yine gönüllü işine başlayacağım. Ee, ikinci gönüllü işi yapacağım yer. Ah, sinek arı mı ne bu?
Manuel çıkmış. Manuel, you made it.
¿Qué?
¿Está más fa- difícil o fácil?
No, más, mejor. Más que la bajada, creo.
Sí.
¿Cómo es así?
Sí, pero mi mano, mano es más.
Tu mano. Ah.
Y ¿Ardía?
Te ardía. Ajá. Quemaba, dolía.
¿Quilía?
Dolía.
Dolía, sí.
Ajá.
¿Tú también?
Sí. Sí, también, también. Eh, me, me corté.
Mm. Ah, sí, sí.
Acá también.
Oy.
Mm.
<laughs> Y aquí, um, Cristina, ¿sí?
Sí, acá José Luis, Cristina.
Ah.
Allá.
Chiquititas. Y yo tenía dos pequeñas chiquititas.
Evet, şimdiki sıra Cristina'da.
Entonces estoy haciendo este, cuatro bonsáis, dos de Intimpa.
Yukarı tırmanıyor. Jose Luis çıktı, Manuel çıktı.
Y están bien bonitos, así ya los había torciendo con su alambre y todo.
Bayağı zor tırmanması ama yaptık.
Y nada, ah, bonsai. Regresé y ya los había ahogado.
Bravo.
Bravo.
Ya.
<laughs> Şimdi gitme vakti geldi.
No, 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 pero no subas, los amarro.
Hoşça kalın. Bye bye.